Merhabalar sevgili dostlar. Bugün yepyeni bir Livik maçıyla karşınızdayız. Bugün Livik'te katil palyaçoyuz arkadaşlar. Bakalım bu maçımız nasıl geçmiş. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar bazı küçük söyleyeceklerim var. Arkadaşlar şimdi biz burada emek veriyoruz. Bir çaba, bir uğraş en azından. Yani büyük bir uğraşımız var. Bu bot ne geziyor lan konuşmanın arasında? Arkadaşlar bizim emeklerimizi hiçe saymadan sizden küçük bir ricam olacak. Lütfen kanalımızı takip edip like atar mısınız? Kanalı takip edip like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. İndiğimiz yere adam gelmedi arkadaşlar, gördüğünüz yani. Şu an biz adamlara gittik. Bekleyin lan, geldim gevşekler. Aa, Joker. Uçakta konuşuyordun lan. Hayırdır oğlum? Aha. Joker'i çaldılar. Joker'i çaldılar lan. Arkadaşı duruyor ama. Oğlum adam ol lan. Adam ol lan. Bana mı sıkıyorsun sen? Bitir. Canımızı bastık, oralara geçtik arkadaşlar. Önümüzde bir düşman var. Joker'i çalmak da aldı lan. Yavuz. Joker'i çalıyordu. Arkadaşlar gördünüz değil mi onu? Önümüzdeki botu çaldı. Bir mermilik canı kalmıştı botun ya. Sen öldün oğlum sen. Bittin oğlum sen. Arkadaşlar bunun arkadaşları aşağıda büyük bir ihtimalle. Aşağıdaki evdeler. Şöyle bir bakıyorum. Ayarlarımızı yapalım. Biraz sıktılar. Buradalar. Arkadaşları da burada bunun. Neredesiniz lan? Çıkın oğlum, çıkın, hepinizi bitireceğim.
Eceliniz geliyor lan, eceliniz geliyor. Bekleyin siz. Güm. Ha, kaçtı. Kaçtı lan oradan. Molotof atıyor. Sen bir düş. Düşmedi lan. Kapıyı ters açalım, sıkış açımız olsun. Bekleyin oğlum, sizi teker teker. Teker teker avlayacağım. Adam atladı ya. Gördünüz mü arkadaşlar orada? Neyse. Şu an büyük ihtimalle önüme geliyorlar. Lan sen nereden çıktın? Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok iyiydik. Çok iyi. Ulan nasıl düşmüyor, kafayı yiyeyim. Hadi. Adam düşmedi vallahi. Vallahi büyük başarı. Adam düşmem dedi. Ben ölmüyorum dedi. Bulduk arkadaşlar onları tekrardan. Bunları öldüreceğiz. Oğlum hepinizi bitireceğim lan. Bekleyin lan. Yatıyor. Çok güzel yatıyordum vallahi. Çok güzel bir takımı daha sildik. Arkadaşlar dörde bir miyiz acaba? Orada adam var. Büyük ihtimal onlar da çatışıyor, doğru. O tek sanırım ya. Buraya da bir emoji yapmış bak. Bak. Neyse. Buradan aşağı doğru ineceğim arkadaşlar. İçlerine sızmayı planlıyorum. Yavaş yavaş. İndim aşağıya.
Bunlar arkadaşlar üç kişi birini öldürdüler. Büyük ihtimal bunlar beni de öldürmeye çalışacak. Tabii ki normal olarak yani düşmanız ya. <laughs> Sen hayırdır oğlum? Sen benim M dördümün tadına bakmadın ya. Ne? Ne diyorsunuz lan siz? Hayırdır oğlum? Arkadaşlar bunlarla burada uğraşacağız derken atladı bir şanslı kişi. Oo, sağdan gelecek. Geliyor. Arkadaşlar bu arkadaş biraz geri zekalıymış. Çünkü arkadaşını kurtarmak için kendi canından oldu geri zekalı. Çok iyi etti bize. Oğlum hepinizi bitireceğim lan. Hepinizi lan. Uğraştırma lan beni, atla aşağı. İkisi de öldü arkadaşlar. bir ve bir. Alanı da bana verecek büyük ihtimal. Ondan sonra seni tokatlayacağım. Hamur edeceğim. Etrafın sarıldı. Bulunduğun yerden hemen çık. Eh, alan da bende. Evet, çıkarım beni bileyim. Nasıl düşmedin la? Vay terbiyesiz. Emoji niye yapmıyor? Aha bomba geldi vallahi. <laughs> Adam şimdi diyor ki bu ne yapıyor bu manyak diyor. Atladı atladı atladı, basma. Ölümün geliyor oğlum.
<laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Nasıl oynadığımızı veya ileride nasıl şeyler çekeceğimizi, videolar çekeceğimizi bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani fikir sunabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.